Dede yapma, içme şunu artık ya.
Yani sus!
Ah vurma.
Git bana şundan al da gel bir tane. Hadi yürü.
Dede tamam vurma ya. Ulan dede niye içiyorsun şu zehri ya?
Lan o elindeki ne senin?
Sigara dede.
Lan seni terbiyesiz, seni şerefsiz.
Ne oldu dede?
Sen sigaramı içiyorsun. Seni ahlaksız. Ulan zehir bu zehir.
Ulan şerefsiz zaten sana aldım, sana aldım, sana aldım.
Ay bana mı aldın? Canım torunum benim. Gel öpeyim seni.
Allah senin belanı versin. Uzak dur benden, pis iğrenç kokuyor nefesin sigara yüzünden. Ah ah oğlum örümcek ısırdı.
Oğlum çok şanslısın. Örümcek adam olacaksın.
Oğlum harbiden örümcek adam olacağım lan.
Hadi, hadi yürü kutlayalım bunu hadi.
<laughs> Yeah.
Hadi.
5 dakika sonra.
İbo, kardeşim ne oldu sana?
Emal.
Örümcek adam olacaktın. Kanser oldun. Seni şanssız çocuk. Bekle getiriyorum suyunu.
Emal.
Al iç şunu. Al, al seni budala. Al.
Ya dedem benim ne oldu? Sakat kalmışsın dede, ne oldu sana?
Bana abone olmadığınız için enerjim bitiyor.
Hadi dede kaldır. <laughs> Hadi dede altına hiçbir şey giymemişsin ya. Ya dede üstüne bir şeyler giyeceğine söz verirsen abone olabilirler.
Söz veriyorum giyeceğim.
Tamam. Mua. Ah, woohoo. Dede hani gidecektik partiye, kopacaktık, eğlenecektik.
Evladım çok yorgunum gidemeyiz.
Ama dede kızlar var salonda.
Kızlar mı?
Ne oluyor?
Ah, ah.
<laughs> Sakin ol. Dede nereye gittin?
Kızlar! Oğlum İbo seninki orada, hadi yürü.
Oğlum ne yapacağım lan, ne diyeceğim? Utandım şimdi.
Oğlum doğal davran, rahat ol hadi. Hadi yürü.
Tamam. Aa yavrum bebeğim ne haber, nasılsın? Aa, aa. Emal.
Lan İbo böyle mi konuşulur? Hanımefendi kusura bakmayın. Gelin ben sizinle konuşayım. Gelin şurada konuşalım, bir kahve ısmarlayayım size lütfen.
Orada birilerinin yardıma mı ihtiyacı var lan, o ne?
İmdat! Biri yardım etsin. Sıkıştık kaldık burada.
Ne oluyor lan orada? Geliyorum lan.
Nerede o?
Oh, ah, ben geldim.
Ah, örümcek adam. Ah, çok şükür geldin.
Ben geldim. İyi misiniz? Bu hanımefendi niye yerde ya? Sizi kurtarayım gelin. Ben önce bu hanımefendiyi kurtarayım. Tamam siz burada bekleyin. Hemen geleceğim. Bekleyin burada.
Tamam bekliyoruz.
Yavrum ne haber?
Lan hani beni kurtaracaktın? Niye gelmiyorsun?
Hayırdır lan artist?
Hah, geliyor kurtarmaya.
Şşt, ne var lan?
Süpermen, yaşasın Süpermen.
Ne Süpermen lan, ne diyorsun lan?
Lan sen ne biçim süper kahramansın? Gittin kızı kurtardın, beni kurtarmıyorsun.
Hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır, gel lan, gel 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 gel. Aa.
Senin gibi süper kahraman olmaz olsun. Ne kadar geri zekalısın, ben beklerim burada başkası kurtarsın. Bundan sonra bir evsiz olarak sokakta yaşayacaksın. Çıkar lan şu kostümleri de. Çıkar.
Bırak bırak. Dede babaannemle Morty senin kanalına abone olmamış. Canım dedem seni çok özledim. Neredeydin bunca zaman dede? Oh, oh.
Aa torun, ah, oh. Maşallah torunuma kocaman dana gibi olmuşsun. Gel, gel sana artık hediyeni vereyim. Üniversiteyi de bitirdin.
Oha dede bu ne?
Bak sana üniversiteye girerken söz verdiğim arabayı aldım. Hadi gezelim yavrum benim. Hadi, hadi gezdir bizi.
Dede dede. Aa dede bu ne? Görmüyorum.
Aa, aa!
<laughs>
Seni hayırsız evlat.
Gel dede seni hastaneye götüreceğim. Emal o elindeki ne lan?
Oğlum gelirken yerde buldum, dikeriz ayağa hadi.
Oğlum niye bunu dikiyoruz? Git Türk bayrağı getir lan bir tane.
Oğlum alamadım kanka, çok pahalıydı ya.
Ne demek alamadım oğlum? Ne demek alamadım? Kış dünyaya. Kış dünyaya git.
Tamam tamam gidiyorum. Tamam hadi gidiyorum.
Yürü git, almadan gelme Emal.
Beni de bekle lan. Türkiye nerede? Geliyorum. Dede babaannemi kaçırdılar. Bu sefer tek kurtaramam onu. Yardımın lazım.
Ya bırak, ne yapacağız buruş buruş yaşlı kadını ya.
Dede kendine gel. O kadın senin karın karın. Hadi yürü.
Tamam hadi gidelim.
Yürü dede. Geliyorum babaanne. Bana bak lan. Ne oluyor? Kimse benim babaanneme hiçbir şey... Gel dede, yardım lazım. Hop. Ananı lan. Silah düştü. Gerizekalı kendisi düştü. Dede neredesin? Çok fazlalar.
Geliyorum.
Vurma. Dede bir şey yap dede.
Bırakın torunumu. Ah.
Dede. Bu işi bitiriyoruz. Yürü, babaannemi almamız lazım.
Hadi, nerede babaannen? Aşkım neredesin?
İşte burada. Hadi dede.
Bebeğim. Ah.
Dede tut, tırman oraya dede.
Ah.
<laughs>
Ah. Aşkım, seni bulduğumuza çok sevindim.
Oh mis mis.
Oğlum ne yapıyorsun burada?
Ya ne yapayım dede, Ehmal VR abone olanlara döner kesiyorum. Abone olan herkese döner vereceğim.
Çok kes, iyi, bol kes. Bu ne oğlum, azıcık kesmişsin.
Ne var ki dede?
Oğlum ince ince kes şunu. İnce ince kes şunu.
Ya ne vuruyorsun dede? Lan ne vuruyorsun lan? Gel gel.
Aa, hayır, hayır.
Gel tadına bak, gel. Gel tadına bak. Ha? Takipçilere ya layık mı?
Ah.
Ye.
Ah, mükemmel, mükemmel. Ah, şimdiden görüyorum döner yediklerini.
Ulan çok acıktım, biraz da ben yiyeceğim. Oh, oh, oh.
Ah, seni enayi, yiyemezsin onu. O döner abone olanların. Lan bu nerede? Lan yerler hamam böceği kaynıyor. Sen benim abonelerime pis şeyler mi yedirteceksin?
Ehmal seninle şimdi bir oyun oynayacağız. Karpuzları atacağım, havada keseceksin. Al kılıcını.
Lan bu ne lan? Kılıç mı lan bu? Bu çağ dışı şeyle mi beni oynatacaksın?
Ne yapıyorsun Ehmal? Kaç para verdim ben ona?
Ben kendi kılıcımla oynarım.
Oha, onu nereden aldın?
Anankini öldürdüm ve onunkini aldım.
<laughs> Ananınkini mi aldın? Tamam. Yo, o zaman şunda başla, hazır mısın?
Hadi hazırım, yolla.
3, 2, 1.
Oh.
Oha! Benim babam anankindi.
Ne? Seni aşağılık. Böyle bir şey yapacağını biliyordum. Hazırlıksız gelmedim.
Ben de senin bunu yapacağını bildiğini biliyordum.
Ah, ah.
Hayır, hayır bak.
Benim kılıcımı bana karşı kullanamazsın. Ah.
Oh, oh.
Ah. Ah.
Ehmal, bu kılıçların sorumluluğu çok yüksek.
Bu kılıçları olması gerektiği gibi kullanacağız.
Çal keke çal.
Dur İbo, bunu daha ciddi bir şey için kullanmalıyız. Bunun gibi.
Bu ne oğlum? Daha ciddi bir iş için kullanmamız lazım bunları.
Nasıl ciddi?
İşte bunun gibi.
Oh, oh. İbo, dünya hani düzdü lan?
Düz zaten oğlum, yuvarlak tabak gibi.
Ha, doğru. Hadi gidelim. Ah.
Oğlum gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz Ehmal?
Ne yani? Ay bir yalan mıydı? Biz bir stüdyoda mıyız? Her şey bir yalanmış İbo. Her şey bir yalanmış.
Nasıl uçuyoruz o zaman?
Bu da bir yalan. Biz bir simülasyondayız İbo.
Ehmal bacaklarını kıracaksın ama. Ehmal bacakların.
Ve bu videoyu izleyenler siz de bir simülasyondaysınız. Simülasyondan çıkmak için abone olun. Gel bir de öpeyim seni.
Abone olun lan.
Hediyesi gel.
Hayır öpme beni bırak. Yürü git. Dede ne yapıyorsun? Dikkat et bak bir yerine zarar vereceksin. Kaldırma şunu ya.
Aa, abonelerim için kaldırıyorum.
Dede öyle kaldırılmaz o. Sen ver bana ben kaldırayım. Ver. Ver dede ver. Ah! Ah!
Ehmal VR'a abone olmazsanız böyle güçsüz olursunuz. Hadi şimdi kaldır bakayım.
Tüh! Tüh! Ah! Ah! Dede dede görmüyor musun? Dükkana haciz geldi. Bütün her tarafı kapattılar. Bir şey yapmamız lazım ve benim bir planım var.
Oğlum madem haciz gelmesini istemiyordun iyi çalıştıracaktın burayı.
Ama dede gel bak ne yaptığımı göstereyim sana. Gel gel benimle gel. Gir dede bu odadan hemen solda.
O ne? Aa, oğlum bu ne?
Babaannemin altınlarını bozdurarak aldım.
Seni aşağılık torun.
Dede hepsi işimizi kurtarmak içindi.
Oğlum o altınlarla bu dükkandan 5 tane daha açardım ben. Seni aşağılık.
Ya dede ah, insanlar bu animatroniği sevecek, gelecek dükkana, vurma bana.
Sen oynayacaksın artık, yürü. Hadi söyle şarkıyı.
Ray ray ra ray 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 ra ray ra ra ah! Dede sana yeni bir araba aldım, atla içine atla. Dede şimdi seni babaannemin yanına göndereceğim. Kapat gözünü, bu bir sürpriz olacak sana.
Kapattım, kapattım.
Hazır mısın dede?
Oğlum rüzgar hissediyorum.
Dede güle güle git, güle güle gel.